Arkadaşlar, on iki sene Mustafa Kemal'in hizmetkarlığını yapmış Cemal Granda'nın hatıraları bin dokuz yüz yetmiş üçte Hürriyet Yayınları tarafından neşredildi. O akşam ilk kez konuştuğum Atatürk'le aramızda şunlar geçti. Senin ismin nedir? Cemal. Sonu yok mu bunun? Var, Cemalettin. Bunun üzerine Atatürk birden bana doğru ilerleyerek ha dedi, isimler Kemalettin olur fakat Cemalettin olmaz. Sen yine Cemal kal. Dinin cemali miydin ki sana bu ismi koydular? Aradan yarım saat geçmişti. Yemek devam ediyordu. Sevinçten kabıma sığmıyordum. Evet, Atatürk en sonunda benimle konuşmuştu. Hem de uzun uzun. Ertesi gün benimle alay eden arkadaşlara anlatacağım şeyleri kafamda tasarlıyor, onlardan hınç çıkaracağımı düşünüyordum. Fakat Atatürk bu Cemal adına tutulmuş olacak ki yeniden seslendi. Bu Cemalettin ismini kim koydu sana? Artık adam akıllı korkmaya başlamıştım. Babam diye cevap verdim. Öyleyse baban ne adammış senin diye sertçe çıkıştı. Bunun üzerine ben babamı tanımıyorum deyince yüzü daha da sertleşti. Babamı tanımıyorum ne demek? Sen babasız mı doğdun? Baban yok mu senin? Ben dokuz aylıkken babam ölmüş. Atatürk üzüldüğümü yüzümden okumuş olacak ki birden sesini yumuşattı. Ananı tanıyorsun ya, yeter dedi ve biraz durduktan sonra ekledi. Ben de babamı tanımıyorum ya.